Times of Defense, savunma sanayinin dünyaya açılan penceresi. Times of Defense dergisi olarak milli hava araçlarımızı İstinye Üniversitesi'nde öğrencilerimize sizlere tanıtmaya, anlatmaya devam ediyoruz. Arkamda Türkiye'nin Anka üç sistemini, hayalet uçağını görüyorsunuz. Aerodinamik çerçevesinde oldukça farklı, diğer uçaklara göre en farklı sistem olarak karşımızda. Teknik kabiliyetlerini aktarmak için mikrofonu öğrencilerimize bırakıyoruz.
E, teşekkürler. Adım Murat. Öncelikle geldiğiniz için teşekkür ederim. Ben size burada TUSAŞ'ın Anka üç modelini anlatacağım. Öncelikle neden Anka üç olduğunu söyleyeyim. Eski Türkler için Anka kelimesi, yani Anka kuşu yeniden doğuşu simgelemekte. Bu yüzden uçağın adı Anka üç. Uçağın en belirgin özelliklerinden biri kanat yapısından kaynaklanıyor. Kanat yapısı kuyruksuz olduğundan dolayı radarda iz bırakmamasıyla ünlü. İçinde bulunan yapay zeka sistemleri ve ağ merkezli sistemler sayesinde uçak belirlenen operasyonu tanımlanıp uçak kendi kalkıp belirlenen görevi tamamlayınca geri iniş, iniş yapabilecek kapasiteye sahip bir uçaktır. Burada da uçağımızın yurt dışı muadilleri gözüküyor. Yurt dışı muadillerine göre üstün olduğumuz noktalar var, aşağı olduğumuz noktalar var. Tabii ki de prototip olan bir uçağımız ama iki sene önce uçuş testi, geçen sene de mühimmat fırlatma testi gerçekleştirmiştir uçağımızın. Burada detaylı bilgiler yazıyor. Son olarak eklemek istediğimde Anka üçün yeniden doğuşu simgelemesi aslında savunma sanayimize bir gönderme. Savunma sanayimizin yeniden doğuşu, bu yükselişle beraber olduğumuz için Anka üç aslında bunun bir sembolü ve güzel bir sembolü. Teşekkürler.
Özellikle şunu ifade etmek gerekir ki bu sanayi casusluğu alanında en kritik sistemler hayalet uçaklar. Çünkü siz hayalet uçaklarla gizli görevler icra ediyorsunuz. Yani rakip aktörlerin hava sahalarına sızıp gizli görevler gerçekleştiriyorsunuz. O sebeple en fazla hedef alınan proje dosyaları hayalet uçaklar. O yüzden aktörlerin de diğer aktörlerin de uçak sistemlerinin çeşitli casusluk operasyonları kapsamında çalındığı, dark web'e sızan hayalet uçak tasarımları bile gördük. Bu kapsamda milli güvenlik anlayışımız çerçevesinde en kritik kurumlarımızdan biri TUSAŞ. TUSAŞ'taki çalışmalarımızın güvenliğini, proje dosyalarını sağlama kritik önem taşıyor. Bu kapsamda Tuğçe hocamız Anka üçün ismine e, değinecekti. Aslında öğrencimiz değindiler ama hocamız mutlaka bir katkı yapacaklardır.
Öğrencimizin de söylediği gibi e, Anka ismi e, Türk ve Doğu Edebiyatı'nda geçen bir kuşun ismi ve küllerinden yeniden doğuşu temsil ediyor aslında. Burada bu araç özelinde de şunu söyleyebiliriz. Bir hayalet uçak olması sebebiyle aslında tükendi, bitti, yok dediğimiz Anka kuşu nasıl ki küllerinden yeniden doğuyorsa, görmediğimiz Anka uçağı da, aracı da aslında e, bu şekilde geçmiş tecrübelerden ders alarak geleceği inşa etme temelli bir araç olarak karşımıza çıkıyor.
Sistemimiz dosta güven, düşmana korku salmaya devam ediyor.